Norsiyem'den herkese merhabalar. Yeni haftada özellikle yurt dışı piyasalarda bir tepki haftası olabilir mi? Bu yakından takip ediliyor olacak. Data takvimine, veri takvimine de baktığımızda aslına bakarsak geçtiğimiz haftalara göre daha e, az yoğun bir, e, daha en azından e, önemsiz diyebileceğimiz, önemsiz diye tabir edebileceğimiz görece e, veri akışını takip ediyor olacağız. Bu haftanın en önemli verisi e, Euro bölgesinde enflasyon verisi olacak. E, burada aslında beklentiler özellikle e, A B D enflasyonunun beklentileri aşmasıyla birlikte Euro bölgesinde de beklentileri aşması beklendiği söylenilebilir. Hala hem jeopolitik riskler hem de özellikle siyasi tarafta önemli riskler Avrupa üzerinde e, ciddi bir baskı yaratmaya devam ediyor. A B D tarafında ise bir miktar daha ekonomik anlamda parasal sıkılaşmanın etkilerini yaşadığını söyleyebiliriz. Ancak ciddi bir negatif ayrışma yaşanıyor özellikle Borsa İstanbul'la karşılaştırdığımızda. Çünkü e, yılbaşından bu yana Borsa İstanbul neredeyse yüzde otuz getiri sağlarken A B D borsalarında yüzde otuza yakın bir kayıp söz konusu. Bu haftanın genel anlamda bir tepki yükselişi haftası olması beklentileri yüksek fakat e, ard arda altı haftadır özellikle A B D borsalarında ciddi bir düşüş yaşandığını söylemek mümkün ve bunun neredeyse son üç haftasında bir tepki yükselişi beklendiğini de söylemekte ayrıca fayda var. Yani bu haftada o beklenen yükseliş gelmeyebilir. Yakından takip etmekte fayda var. Küresel risk iştahında ciddi bir e, düşüş yaşandığı gözleniyor. Hem e, borsalardan para çıkışlarının hızlandığı hem de A B D dolarına ve tahvillerine yönelen parayı takip ediyoruz. Bu da aslında risk iştahını baskılayarak daha e, riskli varlıklar üzerinde satışların baskısını arttırdığını söylemek mümkün. Borsa İstanbul tarafında bu hafta aslında kısaca bahsetmek gerekirse bist yüz tarafından da ilk etapta temettü dağıtacak şirketlerden bahsedeyim. Bilici Yatırım on sekiz kuruş, Cemtaş yirmi beş kuruş, Logo Yazılım seksen bir kuruş, Yevo Teknoloji yirmi sekiz kuruş, Gimat Mağazacılık on kuruş, Coca-Cola iki nokta on iki T L, Sanko doksan kuruş ve Anadolu Efes bir lira altmış altı kuruş e, temettü ödüyor olacak. Bunlar da aslında yakından takip edilmeli. Özellikle bu hisseler, yani Bilici Yatırım, Cemtaş, Logo, Yevo Teknoloji, e, G M Taş yani e, Gimat Mağazacılık, Coca-Cola, Sanko ve Anadolu Efes, bu hisselerin bu hafta hareketli olması beklenebilir. Temettü e, almak isteyen yatırımcılar girişler ve çıkışlar gerçekleştirebilir. Yakından takip etmekte var, fayda var çünkü Coca-Cola'da Cuma günü ciddi bir yükseliş yaşamıştı. E, hatırlarsanız. Hemen bist yüzün genel görünümünden bahsedelim. bist yüz açısından e, aslına bakarsak yurt dışı bir miktar pozitif başlamıştı haftaya fakat sonrasında tekrardan şu anda şuradaki tabloda gördüğünüz gibi vadeliler negatif seyretmeye devam ediyor. Dolar endeksi hala yüz dört elli seviyelerinde, çok kritik bir seviye. Bu seviyenin üzerindeki hareketlerde önemli. Ee, yine dolara doğru hareketleri izleyebiliriz. Ee, yine aynı şekilde A B D on yıllık tahvil getirileri de iki doksan iki seviyelerinde. Bunun da üç seviyesinin üzerinde tekrardan çıkması tehlike çanlarının tekrardan yükselmesi olarak algılanabilir. V I X de yaklaşık yirmi sekiz seviyelerinde bulunuyor bugün özelinde. Borsa İstanbul tarafında ilk etapta günlük olarak baktığımızda daha önce de hep bahsettiğim iki bin dört yüz iki bin beş yüz bandı gayet etkinliğini koruduğunu söyleyebiliriz. E, piyasa en azından iki bin dört yüzün altındaki fiyatlamayı kabul etmedi. Kapanış gelmesine rağmen iki bin üç yüz doksan seviyesinde kapanış gelmesine rağmen piyasa ertesi gün yani cuma günü ciddi bir yükseliş yaşadı. Neredeyse yüzde bir yirmilik ve bugün de yatay pozitif bir havanın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Kritik bir bölgedeyiz. yirmi iki günlük üstel hareketli ortalama bölgesi. Bu seviyenin üzerine eğer atabilirsek tekrardan yani iki bin dört yüz yirmi iki yirmi beş bandında bulunuyor. Bu seviyenin üzerine atabilirsek tekrardan iki bin beş yüz e, seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirme ihtimalimiz de yükselmiş olabilir diyebiliriz. Ancak hala daha güçsüz bir görünüm, özellikle son dönemde yaşadığımız, şurada yaşadığımız aslında ralliye nazaran daha güçsüz bir görünüm ve bir düzeltme hareketi içerisindeyiz. Ancak piyasa iki bin dört yüzün altını şu anda kabul etmediğini söyleyebiliriz. Haftalık kapanış geldiği takdirde veya ard arda iki günlük bir kapanış geldiğinde bu seviyenin altında, iki bin dört yüzün altında daha derin bir satış hareketi de izlenebilir. Yakından takip etmekte fayda var o durum eğer gerçekleşirse. Ancak Borsa İstanbul tarafında orta uzun vadede yükseliş hareketinin devam etmesi bir miktar daha beklenebilir. Çünkü yaşadığımız yüksek enflasyon ortamı, hisselerin bir miktar en azından değerlerinin altında işlem görmesi, yani iskontolu sayılmasından kaynaklı olarak orta uzun vadede yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. Ki son dönemde de aslında o yurt dışı borsalarla ciddi pozitif ayrışmamızın da en büyük etkisi bu oluyor ve olmaya da devam edecek gibi görünüyor şimdilik, ancak tabii ki de her şey değişebilir. Hisse bazında birkaç hisseye bakış yapalım. Ford Otosan, Oyak Çimento, Doğan Holding, KARSN ve bankacılık endeksine de bakış yapıyor olacağız. Bankacılık endeksinde de ciddi bir düzeltme hareketi yaşanıyor. İlk etapta bankacılıkla başlayabiliriz. Bankacılıkta önemli bir yükselişin ardından burada görmüş olduğunuz gibi bir miktar son dönemde satışları takip ettik ve yirmi iki günlük üstel hareketli ortalama bölgesinde altına gelmiş olduk. Ancak haftalık olarak baktığımızda çok kritik bir bölgenin üzerinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bankacılık endeksi açısından daha önce görmüş olduğu tarihi zirvelerden bankacılık endeksinin hemen üzerinde bulunuyor. Haftalık olarak da takip ettiğimizde bu hafta bu seviyenin takip edildiği, aslında geçen hafta da e, test edildi ve buradan bir miktar tepki alımları yaşandı. Bu hafta da bu seviyenin üzerinde kalıp kalmayacağı yakından takip edilmeli bankacılık endeksi açısından ve bankacılık hisseleri açısından. Çünkü bu seviye çok uzun zaman e, boyunca geçilemeyen bir bölgeydi. Yani yaklaşık olarak bin dokuz yüz doksan iki bin bandı ve bu seviyenin üzerinde kalınması e, tekrardan hareketin devam edilebilme potansiyeli açısından önemli olacaktır. Hareketin e, daha canlılığını koruduğuna dair de aslında bir beklenti oluşturmuş olabilir. Bu seviyenin altında artık bir miktar daha kenara geçmek, e, pozisyon azaltmak daha mantıklı olabilir. Eğer haftalık kapanış gelirse diyebiliriz bankacılık endeksi için. Ancak e, şunu unutmamak gerekiyor banka tarafında. E, şirketler, bankalar neredeyse karlarının, e, iki bin yirmi bir karlarının yüzde altmışını yetmişini ilk çeyrek karlarıyla açıkladılar. O yüzden e, burada ciddi bir beklenti oluşmuş durumda. Diğer çeyrekler açısından da ve iki bin yirmi ikinin tamamı geneli boyunca, çünkü hem e, kredi makasından e, ciddi bir faiz gelirleri oluşmuş durumda, hem de e, tüfeğe dayalı enflasyon, e, tüfe, tüfeğe dayalı devlet tahvillerinden gelen e, gelirlerle beraber aslında ciddi kar yazmaya devam edebilirler. Önümüzdeki dönemde de enflasyonun artması beklentisi de canlılığını koruduğu için burada yazacakları karlar önümüzdeki dönemde artmaya devam edebilir bankacılık tarafında. Ford Oto'ya bakalım. Ford Oto'da aslında son dönemde ciddi bir geri çekilme hareketi yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta beş haftalık üstel hareketli ortalamanın da altına gelinmiş oldu. Genellikle orta vade, uzun vade açısından Ford'un baktığımızda iki yüz altmış beş T L yani yirmi iki haftalık üstel hareketli ortalaması önemli bir destek görünümüne sahip oluyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi daha önce üç kere denenmişti ve sonra tekrar yukarı yönlü hareketine devam etmişti. Ancak bu seviyelerden gelecek tepkiler, yani iki yüz altmış beş T L'den gelecek tepkiler yakından takip edilmeli. Günlük görünümde de elli günlük basit hareketli ortalamanın altında bulunuyoruz ve hatta beş günlük üstel hareketli ortalama aşağı yönlü kesmiş oldu. Önemli bir ayrıntı olabilir. Yakından takip etmekte fayda var. Hacimdeki ciddi düşüşte, yani burada bir miktar talebin azaldığı bir ortam izlenebilir. Otomotiv sektörü açısından da çip krizinin iki bin yirmi iki, yani tedarik sıkıntılarının iki bin yirmi iki yılı içerisinde devam etmesi bekleniyor. Yüksek ihtimal olarak görülüyor. Bundan dolayı da satış adetlerinde ciddi bir daralma yaşanıyor otomotiv sektöründe. E, tüm bu durumlardan dolayı aslında tüm bu durumlardan kaynaklı olarak da otomotiv sektörünün bir miktar daha iki bin yirmi iki yılı içinde e, yatay seyrini izleyebiliriz. Ancak yakından takip etmekte fayda var. E, sektöre dair gelişmeleri diyebilirim. O Y A K C'ye bakalım. O Y A K C bu hafta teknik bültende de yer alan hisselerden birisiydi. Hatta hemen e, baktığımızda bülten nokta norsiyem nokta com nokta tr üzerinden ulaşabildiğiniz teknik analiz bülteninde e, her pazartesi sabahı yayınlanan e, raporumuz. Burada benden de bir not buluyor olacaksınız. BIST yüzün genel görünümüne dair ve hisselerin e, hedef fiyatları, stopları, Getiri potansiyelleri ve risk oranlarını ve neden e, al verdiğimizi aslında açıklamalarını burada takip ediyor olacaksınız. OYAKC de bunlardan biriydi. Yaklaşık on üç T L hedef fiyatı var ancak e, her zaman en azından e, karları sınırlamamak adına eğer hisse gidiyorsa hisseyi tutmaya devam etmek çok daha mantıklı bir durum olabilir. Yani e, sitting tight, yani sıkıca tutunmak, trene tutunmak gibi terimleri e, kullanabiliriz. Eğer hareket devam ederse e, gidene adeta e, yapışılmalı ve düşene hızlıca en azından zararları keserek harekete e, dışarıdan takip etmek, yakından izlemek daha önemli olabilir diyebilirim. OYAKC açısından ilk etapta aslında kritik bir bölgenin üzerinde gün kapanışı, hatta hafta kapanışı geldiğine şahit olduk. Haftalık olarak baktığımızda tarihi zirve, yani all time high e, setup'ı oluşmuş durumda. Yeni bir haftalık tarihi zirve geldi. E, günlükte de aslında yine aynı şekilde gerçekleşmiş oldu. Önemli bir hareket yaşandı. Yaklaşık Perşembe günü yüzde dört aşağı döndü. Sonrasında yüzde üç yukarıda tamamladı günü ve sonra yine yüzde üç buçukluk bir artış yaşandı. Bu yüzden aslında burada hareketin devamı açısından yeni de bir zirve görülmesi hareketin devamı açısından önemli bir e, durum teşkil etmiş e, durumda ve <clears throat> on bir seksen önemli bir destek seviyesi konumunda. Burada eğer altına gelinirse stop olunmalı. Fakat e, altına gelinmediği takdirde de yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini, e, devam etme ihtimalini en azından daha yüksek görüyorum. Düşme ihtimaline göre bugüne de aslında bir miktar pozitif e, fiyatlanarak başladığını söyleyebiliriz. E, hafta e, ortasında da aslında takip ediyor olacağız. Çünkü en azından bu tarz e, Oyak Çimento gibi daha ana kağıtların dışında sayılabilecek kağıtlarda bir miktar daha haftanın tamamına odaklanmak çok daha önemli olabilir. Hacimde ciddi bir artış yaşandığını söyleyebilirim. Şurada görmüş olduğunuz gibi son dört haftanın üzerinde bir hacim yaşanıyor. O yüzden hareketin devam edip etmeyeceğini bu hafta takip ediyor olacağız. Karsan'a bakalım. Karsan'da önemli bir anekdot var. Geçtiğimiz haftada e, öneri listesinde haftalık teknik bültende yer alıyordu ancak e, gelen bilanço sonrasında e, beklentilerin altında gerçekleştiğini gördük. Bilançonun bundan dolayı bir satış hareketi de yaşanmıştı. Daha önce neden almıştık aslına bakarsak şurada hemen bir düşen hareket çizdiğimizde bu hareketin gerçekleştiğine şahit olduk. Ancak bir miktar sonrasında satışların yaşandığını gördük. Fakat buradaki düşene sıkı sıkıya tutunduğunu görüyoruz hissenin ve son günlerde aslında şurayı birazcık daha genişletirsem görmüş olduğunuz gibi hacimde ciddi bir hareketlenme var. En azından şu bölüme göre, yani Nisan'ın sonlarına göre Mayıs'ın başlarında ciddi bir hareketlenme olduğunu hacimde söyleyebiliriz. Hareketin Devam edip etmeyeceğini takip ediyor olacağız. Fakat yükseliş potansiyelini, yani yükseliş ihtimalini e, tırnak içerisinde söylüyorum, yükseliş ihtimalini düşme ihtimaline göre daha yüksek olduğu bir durumda e, olabiliriz. Çünkü yirmi iki günlük üstü hareketli ortalamasının üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bugüne de yine bir miktar gapli bir açılışta yüzde bir buçuk bir altmış seviyelerinde yükselişle şu anda fiyatlandığını söyleyebiliriz. E, KARSN açısından e, en azından satış adedini arttırması bakımından e, önemli bir durumda olduğunu, fakat e, bir miktar daha bunun e, bilanço, daha beklentilere paralel bilançoların açıklanmasıyla hareketin orta vadede devam edebileceğini görüyor olacağız. Genellikle de sert hareketlerin yaşandığı bir e, tahta hisse senedi olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle yüzde beş yukarı yüzde beş aşağı e, KARSN için oldukça doğal hareketler olabilir. Ancak bir miktar da burada e, temkinli bir yükseliş hareketinin yaşanma ihtimalini yüksek gördüğümü söyleyebilirim. KARSN açısından yine de yakından takip etmekte fayda var. Geçtiğimiz hafta portföydeydi. Geçtiğimiz hafta stop olduğunu ve önüm, e, geçtiğimiz haftanın da aslında tablosunu yayınlıyoruz. E, raporun alt kısmında burada da Karsan'da görmüş olduğunuz gibi stop çalıştı. Yani stopların e, çalışma ihtimali de aslında genellikle e, burada yüksek oluyor. Fakat gün kapanışlarına odaklanmak, hatta belki haftalık kapanışlara odaklanmak da önemli olabilir diyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeniler ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.